Gözün herkes az çok özelliklerini biliyor. Elma şeklinde bir göz var burada. Kornea tabakası, ön oda, mercek. Merceğin hemen arkasında kırmızı olan şu bölge, buraya camsı cisim denir ama camsı cisim denmesi yanlış. Çünkü jöle gibi yumuşak bir bölümdür. Burada sıvı gibi, yani jölemsi bir tabaka. Bu tabakayla bunun etrafındaki retina, onu saran retina arasında gevşeme olursa, çökme olursa, olmaz inşallah da yani olursa problem doğar. Gevşemesi halinde veya yüksek tansiyondan, basınçtan dolayı şekil bozukluğu olursa kişi bakmış olduğu cisimlere böyle sinek uçuyormuş gibi siyah noktalar görmeye başlar. Sarı nokta hastalığı makuladan farklı bir şey bu. Makuladan farklı. Şimdi burada sarı noktada sinir ve damarların olduğu bölge olursa, orada damar olduğu zaman makula dejenerasyonunda tedavi edilebilir. Tedavi edilebilir. Çünkü damar var. Damar varsa yaban mersini oraya ulaştı mı sorun yok. Yaban mersini, sarı kantron, ginkgo. Ginkgo mesela retina bozukluklarını birebir. Safran makula dejenerasyonunu önler. Yaban mersini gözdeki her türlü soruna etkilidir. Fakat bu camsı cismin olduğu bölgeye geldi mi buradaki anormallik tedavisi zor. Çünkü burada içerisinde damar yok, sinir yok. Yaban mersini, safran, ginkgo etki yapar ama nasıl ulaşacak oraya? O nedenle sorunlar doğar. İşte bunun için 40 yıl önce bir deney yaptım. Benim ilk deneyimden biri. Bir gün caminin çay salonunda, derneğin çay salonunda oturmuş vatandaş üzgün üzgün düşünüyor, dertli dertli, neredeyse dokunsan ağlayacak. Ne oldu dediler. Dedi ki ya işten atıldım. Niye? %80 görüyordum. Bir gözüm zaten takma kör. Diğer gözümde de iltihap. Takma gözden iltihap. Sürekli kortizon kullanıyordum. Kortizonla beraber iyileşince kötüleşti. 7 yıldır kortizon kullanıyorum. Kortizon kullana kullana mahvoldum. %30'a düşmüş görmem dedi. Artık işveren işime yaramıyorsun. Büyük yazıları bile göremiyorsun dedi. İşten çıkardı. Ben tedavi ederim. 40 yıl önce. İyi cesaret yani. Benimki de iyi bir cesaret. Nasıl tedavi edeceksin dedi. Rezeneyle. Benim bir gözüm var dedi. O da yarım zaten dedi. Zor görüyorum. Seçemiyorum artık %30 görüyorum. Ben risk alamam dedi. Kendim deneyeceğim üzerinde. Bakacaksın. Faydası olmasa kullanmayacaksın. Ha o zaman denerim. Eczaneye gittik. Eczaneden rezene aldım. Çay gibi kaynattım. Ve soğuduktan sonra böyle göz kadehine koydum. Göz kadehi. Bu özel bir karışım. Rezene, yaban mersini, safran, ginkgo. Göz kadehine koyduktan sonra gözünüze takıyorsunuz. Böyle 10 dakika duruyorsunuz. Ne yapıyor? Bu kapsül gibi, hap gibi değil. Damarla ulaşması mümkün olmayan noktalarda göz kadehine koyuyorsunuz. Göz banyosu yapıyorsunuz. Bu ne yapıyor? Emiliyor.
Absorbe ediliyor, ulaşıyor. Bu camsı cisim diyorlar. Camsı cismi Almancadan Türkçe'ye çevrilmiş. Almanlar Glaskörper diyorlar. Camsı oradan alınmış yani. Bu camsı cisim değil aslında, jöle kıvamında. Hyaluronik asit, peptitler vesaire vesaire özel bir sıvımsı, katımsı bir madde içerir. Bu göz kadehiyle yıkadığınız zaman emiliyor. O zaman tekrar camsı cismi, yani jöle gibi sıvıyı tekrar normal haline geliyor. İşte bu nedenle bizim Mehmet Bey, bu da o eski bir vaka. Bu arkadaş 40 yıl önce bir gözüm var, o da risk alamam demişti. Ben deney yaptım. Göz banyosu yaptıktan sonra göz kadehini şimdi sen kullandın, o kullandı. 6 hafta kullanmış, 6 hafta sonra karşılaştık. Nasılsın, iyi misin? Tekrar %80 gülüyorum, çok iyiyim falan. Başka ne yapıyorsun dedim. Dedi ki meslek kursuna başladım. Ne mesleği? Dedi ki kaynak kursuna başladım. <laughs> Kaynak kursu zaten bir gözüm var, o da yarım. Nasıl risk alıyorsun dedim. Kaynak direkt gözüne. Dikkat ederim, problem değil. Artık her türlü risk alabilirim. Tövbe estağfurullah dedim ya. Adam kaynakçı oldu. Evet. Şimdi 40 yıl sonra Mehmet Bey tansiyonu sürekli yüksek. Long Covid'den dolayı tansiyon problemi yaşıyor. Tansiyonu düzeldi ama gözünde arıza kaldı. Böyle sivrisinek uçuyormuş gibi siyah noktalar görüyor. Gölgede, ışıkta, değişik zamanlarda değişik şekiller görüyor. Birçok şey kullandı, faydası olmadı. Kimyasal, doğal. Dedim bir de bunu deneyelim. Ona özel bir karışım yaptım. Onun için özel bir karışım yaptım. Rezene ekstraktı, safran ekstraktı, ginkgo ekstraktı, çay ekstraktı vesaire vesaire. Bu karışımı aldı. Ben önce göz kadehiyle kendim, ama bu tabii ki çok konsantre olmayacak yani. Öyle ekstraktlar doldur doldur, haldır haldır <laughs> değil. Onun özel formülü var. Göz kadehiyle göz banyosu yaptı vatandaş. Ay, kurtuldu. Eve gitmiş, evde TikTok'la bakarken bakarken TikTok'ta doktor daha önce buna da %80 demiş. Arkada tansiyondan dolayı sol gözünde kanlanma olmuş. O kanlanmadan dolayı geçmediği için doktor demiş ki tedavi edilmezse %80'den %50-60'a doğru gider, 40'a doğru gider, tehlikeli demiş. Tedavi olman lazım. O da korktuğu için gitmemiş. Göz kadehiyle, yani TikTok'a çok takılıyor. <laughs> Göz kadehini kullandı 6 hafta sonra geldi, dedi ki eski halimden daha iyi. Eski halimden daha iyi. Göz kadehi. Damar ve sinir olmayan bölgeye sıvı ulaşırsa etken madde tedavi sürecinde etkili olur. Ama oraya ulaşacak bir şekil yok yani. İğne vurmak lazım falan. Birçok göz kuruluğunda vesaire vesaire doktorlar iğne yapıyorlar. Orada tabii ki kalıcı çözüm olmuyor falan filan. Evet, göz için yeni bir formülasyon geliştirdik. Göz kadehiyle göz yıkama. Şimdi MMS Aqua. 1 litre suya 3-4 damla damlatıyorsun, gün içerisinde tüketiyorsun. Her türlü viral enfeksiyona karşı dünyada en etkili madde. Bu 200 yıl önce keşfedilmiş. Jim Humble vesaire vesaire. Şimdi de biz daha iyisini yaptık, geliştirdik, değiştirdik, dönüştürdük. CDS2 klordioksit ne yapıyor? Dünyanın en sert serbest radikallerinden birisi CDS2, CDS. Ne yapıyor? Serbest radikalleri, hidroksitleri, peroksitleri, süperoksiyon anyonlarını emiyor, absorbe ediyor, yok ediyor. Böyle bir ürün ürettik. MMS Aqua isimli. Fakat tabii ki insanın günümüzde en büyük, en tehlikeli şey kandida mantarı. Her zaman, her şekilde, her türlü bağırsak sorunu için. Bunun için kolostrum ürettik. Kolostrum, inek ağız sütünden. İnek ağız sütü, inek buzağladığı zaman çok yoğun sarımsı bir süt üretir. Bu sarımsı yoğun vitamin, mineral, enzim, antikorlar, enzimler vesaire içerir. Buzağı bu sütü emmezse ölüm riski %30'dur. Çok yüksek. Ölebilir. Bu sütü emerse buzağının ölme ihtimali %3'e düşer. Çok çok önemli. Çünkü bağırsaktaki her türlü soruna karşı dünyada en etkili maddeler içerir. Birçok tedavi denemeleri, deneyler yapılmış. Ülseratif kolit, Crohn, çölyak, irritable bağırsak sendromu yani spastik kolon, bağırsak enfeksiyonları, hatta bağırsak kanserine karşı etkili. Biz bunu getirdik, değiştirdik, dönüştürdük, geliştirdik. Kolostrum diye bir ürün ürettik. Kolostrum. Her türlü bağırsak sorununda bundan daha etkilisi yok. Alerjik hastalıklar, cilt hastalıkları, panik atak, depresyon, ölüm korkusu. Kana karışan, kandan üretmiş olduğu zehir kana karışıyor. Karaciğer arıtamıyor. Beyne gidiyor. Beynin salgılamış olduğu hormonları ve hormonsuz maddeleri. Serotonin, noradrenalin, dopamin, glutamat, melatonin, prolin hepsini bozuyor. Asetilkolin, GABA vesaire vesaire. Kişide psikolojik sorunlar başlıyor. Cilde depo olursa cilt sorunları vesaire, alerjik hastalıklar. Bağırsaklar salgılamış olduğu binlerce enzim var. Çok özel bir enzim salgılar. DAO, diaminoksidaz. Bu enzim azalırsa histamin sürekli yükselir. Histamin yükselirse alerjik hastalıklar ortaya çıkar vesaire vesaire. Doktora gidersin, kortizon. Doktor kortizon veya histamin yazıyorsa unut. Sentetik olduğu için tahribat daha büyük olur. Bu DAO'yu minimum, yani histamini minimum seviyeye çeker. Hücrelerde depolu bulunur. Tekrar DAO, diaminoksidaz üretimini sağlarsa bağırsaklar alerjik hastalık, cilt hastalığı, psikolojik sorunlar ortadan kalkar. Bu kadar basit. İşte bunun için en ideal bu ineğin üretmiş olduğu özel süt, ağ sütü, buzağladığı günün ilk sütü. Evet, kolostrum ürettik. Her türlü bağırsak sorunları için alerjik rahatsızlıklar, cilt hastalığı çok çok önemlidir. Şimdi ardıç. Ardıç meyvesinden glioblastom, nöroblastom, beyin tümörü, sinir Tümörüne karşı çok özel ürün ürettik. Glioblastom, ardıç. Ardıç kozalağının meyvesinin, bu kozalak deniyor, bunun meyvesinin birleşiminde eterik yağlar, yüksek oranda alfa pinin, mirisetin, muren, sabinin, limonin, elemen vesaire vesaire vitaminler, mineraller, enzimler vesaire vesaire içerir. Bizi ilgilendiren en önemli şey bu ardıçın nöroplastom, sinir hücre tümörü, glioblastom, beyinde sinir hücrelerini koruyan glio denen yardımcı yan hücreler var. Astrio denen yıldız şeklinde hücreler var. Bunlar sinir hücreleri bozulmasın, yapısı, dokusu herhangi bir darbede kopmasın diye sinir hücrelerini koruyan yan hücreler var böyle destekleyen. İşte o hücreler deform olursa, bozulursa tümör oluşur. Şimdi ben söyledim, %100 doğrudur. Öyle bir şey yok. Beyin tümörü, sinir hücre tümörü. Bu Formoza adasına Tayvan deniyor. Orada Taipei şehrinde Cheng Kung Üniversitesi'nde glioblastom beyin tümörü olan hastalar üzerinde tedavi denemeleri yapılmış. Hastalar tedavi edilmiş. İsteyen bitkiara.com benim sayfamdan bakabilir. İsteyen daha detaylı İngilizce istiyorsa PubMed'den bakabilir. Belge var, bilgi var. Klinik araştırması var. Yine Changshan Tıp Üniversitesi. Bu başka bir üniversite. Yine Tayvan'da. Burada kolon kanserine karşı etkili olduğu belgelenmiş. Finlandiya, İsviçre ortak bir çalışma yapmışlar. Nöroplastom sinir ucu tümörünü tedavi etmişlerdir. Sinir ucu tümörü. Bana bir vatandaş geldi. Gözünün hemen arkasında tümör. Böyle büyük ceviz kadar ameliyatla almışlar ama göze zarar verir diye uç kısımlarına dokunamamışlar. Kolları var saçak gibi, ağ gibi. Temizliğe kadarını temizledik demişler ama 6 ay sonra nüksetmiş. Dedi ki tedavi olmazsam bir dahaki ameliyatta kör olma ihtimalim var. Göze bulaşırsa kötü. Sizin ürünleri deneyeceğim. Hadi bakalım. Evet. Maitake, zerdeçal. O zaman ardıç yoktu. Ardıç ekstradan. Kara hindiba mesela ürünleri verdik. 6 ay kullan bakalım. Yani bilmiyorum. Yani kesin şöyle yaparız böyle yaparız demek yanlış. Çünkü klinik araştırması var ama bu tabii ki riskli bir şey yani. Gözün hemen arkasında kör olma ihtimali var. Konuştu konuştu, dedim ki yapacak bir şey yok. Yani benim yapabileceğim bu. Alacaksın, kullanacaksın, dinleyeceksin. Yani ben haşa ne evliyayım, ne şuyum, ne buyum. Basit sıradan bir adam işte. Benim farkım nedir? Araştırmacı olmak. Aldı kullandı, hamdolsun iyileşti. Başka bir beyefendi, bu da biraz arızalı biriydi. Esrar, eroin, kokain ne bulsa kullanıyor. Eskiden ofisim aşağıdaydı. Geldi bana para verdi. Ya gelip gidip para istiyorsun arkadaş dedim ya. Borç ver, borç ver, borç veriyorsun, para da alamıyoruz. Eski sekreterin eski kocası. Koşa koşa mutfağa gitti. Bu ne yapıyor mutfakta dedim ya. Neyse baktım elinde kocaman bıçak aldı geldi. Bıçağı boynuma dayadı. Dedi ki ya veriyorsun para ya keserim seni. Tamam dedim, vereyim ya. 20 yıl önce. Ne istiyorsun? Şu kadar para istiyorum. Al dedim, parayı verdim. Bu sefer bıçağı attı. Elini ayağımı öpeyim abi beni affet. Lan defol git dedim. Tövbe estağfurullah. Ben madde bağımlısıyım dedi. Bu parayı almasam adam öldürürüm dedi. Hadi defol git. Bir daha da gelmedim. Gitti.
Aradan yıllar geçti. Gene aynı adam geldi. Bu sefer kayınvalidesi, eski hanımı, oğlu falan filan zorla getirmişler. Beyninin sağ lob, sol lob, orta lob değil, tam ortasında, merkezde tavuk yumurtası kadar böyle bir tümör. Doktorlar demiş ki 3-4 ay anca yaşar demişler. Gitsin, yesin, içsin, gezsin. Zorla getirmişler bunu. Doktorlar 3-4 ay anca yaşar diyorlar. Bu adamı nasıl yaşatabiliriz? Allah bilir, yaşatır yaşatmaz bilmem biz. Ben ürünleri veririm. Zerdeçal seti kullanır. Faydalı olur olmaz bir şey diyemem. Ama klinik araştırması var. Belgeye, bilgiye göre, klinik araştırmalarına göre tedavi olabilir. Doğru beslenirse falan filan. Gitti. 6 hafta sonra beni aradı. Dedi ki hanıma, ya ağzından burnundan kan geliyor. İdrarından, defacıtından kan geliyor. Gelebilir dedim. O yumurta şeklinde yan kökleri var, kıl gibi. Onlar söküldükçe hafif kanama oluyor. Burnundan, ağzından, idrarından, oradan buradan kan geliyor. Olabilir dedim, normal. Öldüreceksin adamı. Yok, bir şey olmaz. <laughs> Bir şey olmaz. Zaten 3 ay sonra ölecek. Ama daha erken öldüreceksin de yok, problem yok. Bir şey olmaz. Kıl gibi, soğan kökü gibi kökler sökülüyor. Panik yok dedim. İyi dedi. Zor ikna etti. Gitti. 3 ay sonra ben aradım. Dedi ki abi ben çalışabilir miyim? Ne iş yapıyorsun? Amele. İnşaatta. Çalıştım. Bir şey olmaz mı? Olmaz, niye olsun? Çalışırsan kasların güçlendirir. Daha enerjik, daha hareketli, daha iyi tedavi edersin. Zaten Çin'de ne yapıyorlar? Böyle kanser hastasına ilaç milaç vermiyorlar. Spor yaptırıyorlar. Organlara, dokulara oksijen aktıkça iyileşiyor. Daha hızlı iyileşiyor. Neyse. Bu vatandaş bizim ürünleri kullandı. 6 ay ses yok. 6 ay sonra ben aradı. Dedi ki doktora gittim. Sende kanser falan yok. Rapor yanlış herhalde arkadaşlar. Hata yapmışlar. Özür dileriz dediler. Kusura bakma, sende hiçbir şey yok dedi. İyi maşallah dedim. Daha sonra bir yıl kadar sonra tekrar karşılaştık. Nasılsın dedim. Ya defol gitti. Sinirlendi bana, kızdı. Dedim ne oldu? Ölmek istiyordum zaten dedi. Sen beni hayata çevirdin dedi. Ben yaşamak istemiyordum. Kurtulacaktım bu hayattan. Madde bağımlılığından, esrardan, eroinden, karısı boşamış, çocukları şey yapmış vesaire. Böyle madde bağımlılığı çok tehlikeli, Allah korusun. Almanya'da vardı böyle bir madde bağımlısı. Bunun sendika seçilmesi için destek verdim. O sosyalist, mosyalist ayağından takılıyor. Ben ülkücü milliyetçi. Tartışıyoruz her sefer. Ama sendika seçimlerinde onun ağzı daha çok laf yapıyor. Aday olmuş. Destekler misin bunu dedi. Desteklerim dedim. Ya o solcu, komünist, sosyalist falan filan, sen milliyetçi. Olsun dedim. Türklerin hakkını savunacağım, savunacağım. Adam profesör gibi konuşuyor. 40 tane yalan söylüyor. Ben söylemem ki, yapamam. Sendikacıda ben politika yapamam ki. Gider kavga yaparım. <laughs> Tamam dediler. Sen destekle, ben destekle. Herkes destekleyin arkadaşı dedim. Tavsiye ettik. Sendika seçimine katıldı. Adam o sendikaya girdi. Profesör doktor yanında hiç. Allah, politikacı hiç. Öyle konuşuyor ki. Herkesi susturuyor. Aradan 10 yıl geçti, tekrar karşılaştık. Bir şey sordum, başka bir şey anlatıyor. Bir şey soruyorum, dedim ki ben bir şey soruyorum, sen başka bir şey anlatıyorsun. Dedi ki çaktırma. Ne çaktırması? Anlamıyorum dedi, anlamadığım için dedi boş boş konuşuyorum dedi. Ne biçim iş bu dedim ya. Benim beyin %30 gitti dedi. Gözümün biri kör oldu, diğeri de %70. Niye dedim? Madde bağımlılığından. 10 yıl önce birisi dedi esrar verdi. Hoşuma gitti, kullandım, kullandım. Şimdi böyle oldum dedi. Mahallen emekli olup gideceğim. Allah Allah. Sendikaya seçilen, sendikada herkesi susturan adam bitmiş, tükenmiş maddeden, madde bağımlılığından. Evet, şimdi ardıçla ilgili yapılan birçok klinik araştırması var. Kansere karşı etkisi ispatlanmış. Kim tarafından klinik araştırması yapılmış? Finlandiya Helsinki Üniversitesi Eczacılık Fakültesi tarafından yapılan çalışmada kanserin her türünde tedavi ettiği belgelenmiş. Amerika Birleşik Devletleri'nde ve İsviçre'de özel bir çalışma yapılmış. Her türlü kanser tedavi ettiği belgelenmiş. Bu ardıçın birleşimindeki etken maddelerin 17. kromozomda 53 nolu proteini harekete geçirdiği, canlandırdığı. 53 nolu protein çok farklı bir şey. 17. kromozomda. Tüketmiş olduğumuz bütün gıdalar mitokondriyumda yakılarak enerjiye dönüşür. Enerjiye dönüşürken yani sobaya odunu kömür atıyorsun, kül çıkıyor, gaz çıkıyor. Gaz kömür yanınca bazı kötü kalitesiz kömür lodos vurunca ne oluyor? Kömürden çıkan gaz yukarı çıkmazsa, bacadan çıkmazsa dışarı aşağı inerse ne olur? Öldürüyor insanları. İşte tüketmiş olduğumuz gıdalarda mitokondriyada yakılarak enerjiye dönüşürken gaz gibi hidroksitler, peroksitler, süperoksijen anyonları, serbest radikaller ortaya çıkar. Bir de kül gibi laktik asit, asetik asit, formik asit gibi asitler ortaya. Asitler çok kolay. Vücudumuz değiştirir, dönüştürür. Suya, karbondiokside dışarı atar, idrar yolla. Fakat bu serbest radikaller süper oksijen anyonları, hidroksitler, peroksitler ne yapıyor? Saldırıyor. DNA'dan elektron alması gerekir. Günde 2 trilyon DNA kırılması oluyor. 2 trilyon. Bunu antioksidanlar tamir ediyor sürekli. İşte burada P53 de DNA'yı tamir edici. Saniyede bozulan DNA'ları tamir ediyor. P53 bir insanın vücudunun ne kadar güçlüyse o kadar yavaş yaşlanır. Yaşlanır da yavaş. Yani dinç, dinamik olur. Kimisi 70 yaşında 100 yaşında gibi olur. Kimisi 70 yaşında 50 yaşında gibi olur. Herkes yaşlanır ama beslenmeye göre, yaşam tarzına göre yaşlanma yavaş veya hızlı olur. 50 yaşındaki adam 100 yaşında gözükür, 70 yaşındaki adam 50 yaşındaki gibi gözükür. Yani beslenmeyle, yaşam tarzıyla bu kaliteyi, vücudun kalitesini anti-aging, antioksidan, genç ve dinç devam eder yani. Beslenme şekline dikkat ederse bazı insanlar 150 yıl bile yaşayabilir yani. Evet, ardıç, glioblastom, nöroblastom, kolon kanseri, her türlü kansere karşı etkili. Ardıç. Ardıç Juniperus communis. Tam 1297 klinik araştırması var. Her bir klinik araştırma milyon dolarla başlıyor.
Bir klinik araştırması milyon dolarla başlıyor. Beyin tümörü için yapılan bu çalışmada beyin tümörüne karşı etkisi ispatlanmış. Beyin omurilik sıvı nöroplastom, glioblastoma karşı etkisi ispatlanmış. Nöroplastom, glioblastom yani beyin tümörü, sinir hücre tümörü, kolon kanseri, bunların ilgili her türlü kansere karşı etkisi ispatlanmış. Bunların hepsinin Tayvan'da yapılmıştı. Çoğu ama Amerika'da, Finlandiya'da, İsviçre'de yapılan klinik araştırmalar var. İsteyen bakabilir. Ginseng değiştirdik, dönüştürdük ginsengi. Bilmediğimiz özellikleri varmış, onu da öğrendik. Yani ginsengle ilgili yapılan çalışmalar çok enteresan. Şimdi kırmızı ginseng, kırmızı ginseng tutturmuşlar kırmızı ginseng. Bu ginseng 7 yılda bu hale geliyor bu kök. 7 yıllık bir bitkinin kökü bu. 7 yıl sonra birleşimde ginsenzoidler oluşuyor. Etken madde yani hemen 2 yıl 3 yıl sonra toplarsan ginsengi çıkarırsan o kadar etkili değil. 7 yıllık bitkide ancak tam oluşuyor. Ginsengin çözdüklerinde bazen kalitesiz olanlar çamur gibi oluyor. Çamur gibi. Vıcık vıcık. Çürümesin, bozulmasın diye bunları kazanlarda kaynatıyorlar. Rengi değişiyor. Oluyor kırmızı ginseng. Aynı bitki bozulmasın, çürümesin diye kırmızı ginseng, yani çamur gibi olan ginsengi kaynatıyorlar. Oluyor kırmızı ginseng. Bozulmayan sağlıklı ginsengleri de böyle kurutuyorlar. Neymiş? Kırmızı ginseng normal ginsengin kaynatılmış halidir. Bazıları bana diyor ki hocam kırmızı ginseng daha kaliteliymiş, o var mı? Ya kırmızı ginseng dediğin ikinci kalite, birinci kalite değil. Yok ben kırmızı ginseng istiyorum. Neyse şimdi kaç bin yıldır bu ginseng biliniyor, kullanılıyor. Ginsengin birleşiminde çok yüksek oranda ginsenzoidler, ginsenozitler vesaire vesaire var. Panaksodiller falan filan, vitaminler, mineraller, enzimler, B1, B2, B3, B6, B7, mineraller, magnezyum, potasyum, kalsiyum, demir, bakır, kobalt, yağlar, enzimler vesaire vesaire. Evet, çok güzel. 1968-70, 1968-90 yıllar arasında 17 klinik araştırması yapılmış. Yapılan klinik araştırmada sporculara enerji veriyor. Spor yapanlara. Metabolizma rahatsızlığı olanlara sistemi çalışmada metabolizmayı çalıştırıyor. Yaşlı insanlarda halsizlik, dermansızlık iyi geliyor. Menopoza girip de bunalım yaşayanlara iyi geliyor. Genel sağlığa iyi geliyor. Fiziksel olarak yaşlı insanlara enerji hem zihinsel hem bedensel iyi geliyor. Angelo Grimali vesaire vesaire birçok ilim adamı birlikte araştırma yapmışlar. Öğrencilere hafızasını güçlendiriyor. Huzur evlerindeki yaşlılara rahatlatıyor, stres attırıyor. Birçok halsizlik, dermansızlık, yememe, içememe gibi sorunlarına iyi geliyor. Vesaire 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 vesaire. Ama en önemli işi bu ginsengin bana göre bir enzim amino asit var. Bu sirtuin denen bir sirtuin sinyal yolu.
Bunu ginsenzoid harekete geçiriyor. Sirtuin sinyal yolu harekete geçerse NAD oluşumuna, nikotin amid adenin dinükleotit oluşumunu sağlıyor. Ginsengin birleşimindeki ginsenzoidler. Yani bu sirtuin amino diasetil asetaz, yani asetilaz çözüyor. Yani mesela aspirinin ham maddesi asetik asit. Sitrik asiti alıyor, değiştiriyor, dönüştürüyor. Asetik asite dönüştürüyor. Değiştiriyor, dönüştürüyor. Aspirin ortaya çıkıyor. Bunun gibi nasıl ki etil grubu, metil grubu diyoruz ya, burada asetil grubunu o bileşimden alıyor, bu bileşime ekliyor, o bileşimden alıyor, bu bileşime değiştiriyor, dönüştürüyor. Onun için buna histon deasetilaz enzimini harekete geçiriyor. Ne işe yarıyor? NAD üretiminde rol oynuyor. NAD. Nikotin amid adenin dinükleotit ne işe yarıyor? Her bir hücrede, mesela kas hücresinde, bir kas hücresinde 2000 adet bir hücrede mitokondrin olabilir. Ben diyeyim soba, sen de nükleer enerji santralı. Tüketmiş olduğumuz gıdalar burada yakılarak enerjiye dönüşüyor. Oksijen tarafından glikoz yakılarak enerjiye dönüşüyor. Ama o kadar basit bir şey değil. ATP, adenin difosfat. Difosfatı dirifosfata çeviriyor vesaire. Burada nikotin, NAD, nikotin amid adenin dinükleotit adeta çakmak görevi görüyor. Olmadan enerji oluşmuyor. Her hücrenin birleşiminde içinde mitokondrin var. Ben diyeyim soba, siz deyin enerji, nükleer enerji merkezi. Bu merkezin çalışması için anahtar lazım. Nikotin amid adenin dinükleotit sistemi çalıştıran bir anahtar gibi. Her hücrede var nikotin amid adenin dinükleotit. İşte ginsengin birleşiminden ginsenzoidler sirtuin denen enzimi harekete geçiriyor. Bu da ne oluyor? Nikotinamid adenin dinükleotidi çalıştırıyor, üretimini artırıyor vesaire. Yani bu nedenle insan vücudunda enerji oluşuyor. Enerji. Nikotinamid adenin dinükleotin ben ürettim NAD diye yıllar önce. Bir kilosu o zaman 3500 dolar. Bize maliyeti, nakliyesi, kargosu, osu busu 5-6 bin dolara bulduğu için kaça satayım ben bu ürünü dedim. Elimde kaldı. Eşe dosta dağıttım. Kendim kullandım. Bir daha da üretmedim. Ama buna şimdi gerek kalmadı. Çünkü ginsengin birleşiminde ginsenzoidler, panakzoidler sirtuini harekete geçiriyor. Sirtuin nikotin amid adenin dinükleotit üretimini hızlandırıyor, çoğaltıyor. Böylece ginseng ne yapıyor? Halsizlik, dermansızlık, yorgunluk için enerji kaynağı oluşturuyor. Sistemi çalıştırıyor. Evet. İnsan vücudunda mitokondrinde sadece oksijene ve glikoza ihtiyaç yok. Nikotin amid adenin dinükleotit de lazım. ATP'nin üretilen çalışması için, ATP'nin oluşması, enerji oluşması için. Evet. Nikotin amid adenin dinükleotit enerji için lazım. Nikotin amid adenin nükleotit Atletik spor yapanlar için lazım. Kronik yorgunluğa karşı, kronik yorgunluğu ortadan kaldırıyor. Bazıları enerji içeceği içiyor, enerji versin diyor. Enerji içeceği içiyor, ölüyor. Kimyasal içeriyor. Ginseng içiyorsun, ekstraktı. Toz ekstraktı, kapsülünü yutabilirsin. Günde 3 defa birer tane kapsül. Veya bir çay kaşığı toz ekstraktı var bizde. Atıyorsun ağzına, üstüne su içiyorsun veya çayla karıştırıyorsun, çay gibi içiyorsun. Ekstraktı. Tozlu gibi değil. Çok çok etkili. Evet. Vücudun kolesterol, şeker dengesinde rol oynuyor. Tansiyonda rol oynuyor. Beyni rahatlatıyor. Kan dolaşımı vesaire vesaire. Yani nikotin, amid, adenin, dinükleotit ekstra kullanmanıza gerek yok çünkü ginseng hepsinde rol oynuyor. Ginseng'in oynamış olduğu roller. Evet. Birçok klinik araştırması yapılmış ginsengle ilgili. Panax ginsengle ilgili Güney, Batı, Doğu, Asya, Kuzey Afrika vesaire vesaire birçok yerde kullanılmış, etkisi ispatlanmış. Burada uzun uzun klinik araştırmalardan bahsediyor. Panax ginseng yazdığınızda PubMed'e bakabilirsiniz. İsteyen bitkiara.com'dan bakabilir. Bir ara bazı üçkağıtçılar Panax, Panax, Panax dediler. Milleti Panax ginseng öyle ucuz bir ürün değil ki. Kimyasallarla milleti zehirlediler. Bizim hükümet de ne yaptı? Panax ismini yasakladı ki. Şimdi biz değiştirdik, dönüştürdük. %100 doğal, etkili. 9802 klinik araştırması var. Dünyada hakkında en çok klinik araştırması yapılan bir bitkidir Panax ginseng. Evet, genellikle Kore, Çin, Japonya, Amerika'da yapılmış klinik araştırmaları halsizlik, dermansızlık, yorgunluk, bitkinlik, yaşlılarda yaşlanma nedeniyle ortaya çıkan unutkanlık, hafıza zafiyeti vesaire vesaire için birçok rahatsızlığa karşı. Gençlerde, herkeste kronik yorgunluk, metabolizma yavaşlaması vesaire vesaire birçok soruna ilgili. İsteyenler detaylı bilgi için bitkiara.com'a bakabilirler. Çok geniş bilgi var. Yoğurt otu bu tırmanıcı bitki muazzam bir etkiye sahip. Her türlü miyom, kist, nodül, yağ bezi, tümörü eritir. Kansere karşı etkili. Çok çok etkili. Çok muazzam bir bitki. Kan temizleyici. Cilt kanserine karşı, göğüs kanseri, lenf sistemi, lenf özellikle. Bazı bayanlar meme kanserinden dolayı ameliyat oluyor. Meme gidiyor ama tamamen orada kökü saçak şeklinde koltuk altındaki lenf bezlerine bulaşıyor. Lenf drenaj vesaire vesaire oluyor. Yoğurt otu kullandı mı ameliyata bile gerek yok. Evet, guatr tiroid bezine iyi geliyor. Tiroidi çalıştırıyor. Tiroid çalışmıyorsa, tiroid bezesinde enfeksiyon varsa, Hashimoto enfeksiyon varsa, hipotiroid varsa, hipertiroid varsa, yani çok çalışıyorsa, az çalışıyorsa, iltihap varsa, nodül varsa, romatizmaya iyi geliyor, demir eksikliğine iyi geliyor, cilt kırışıklarına iyi geliyor, lenf sistemini çalıştırıyor, yoğurt otu vesaire vesaire, epilepsiye iyi geliyor, beyin sorunlarına. Celal Bayar Üniversitesi Muradiye tarafından yapılan araştırmada burada Harika Atmaca, Emir Bozkurt, Mustafa Çiltan, Hafıza Edilek vesaire vesaire ortak bir çalışma yapmışlar. Yapmış oldukları çalışmada kötü hücrelerin ölümünde rol oynuyor diyor. Yani kanserli hücrelere etki mekanizmasını anlatmışlar vesaire vesaire. Kansere karşı etkili olduğunu anlatmışlar. Evet, DNA hasarını önleyici, kansere karşı etkili denmiş.
Baş boyun bölgesindeki lenf bezelerindeki tümöre karşı etkisi ispatlanmış. Evet, bunlar da baş boyun bölgesindeki lenf bezelerindeki tümöre karşı etkili olduğunu belgelemişlerdir. Başka bir çalışmada Cumhuriyet Üniversitesi Tıp Fakültesi Sivas. O maşallah. Bunlar büyük buluş yapmışlar. Asetoamino, yani bu ağrı kesici madde ondan daha etkili olduğunu, ağrı kesici olduğunu ve yan etkisinin olmadığını belgelemişlerdir. Ve asetoaminofen ağrı kesici olarak kullanılan yan etkilerinin çok olduğunu, birçok zarar verdiğini, oysa yoğurt otunun ağrı kesici özelliği var diyor. Artı glutatyon peroksidaz, yani serbest radikalleri yok eden antioksidan üretiminde rol oynadığını, asetoaminofen, N-asetil paraaminofenol, yani parasetamol. Parasetamolun çok ağrı kesici olarak kullanılan çok yan etkisi var. Karaciğeri iflas ettiriyor. Bu ondan daha etkili bir ağrı kesici, serbest radikalleri yok edici, glutatyon antioksidanların artırıcı, yan etkisi de yoktur. Yoktur. Çok enteresan bir çalışma yapmış. Cumhuriyet Üniversitesi Sivas. Değişik bir konuya değinmişler. Yani diyor ki parasetamol, ağrı kesici olarak parasetamol ne yapıyor? Karaciğeri iflas ettirebiliyor. Oysa yoğurt otu parasetamoldan daha etkili ve yan etkisi yok. Artı glutatyon peroksidaz, glutatyon gibi antioksidanları artırıyor, serbest radikalleri yok ediyor. Faydaları çok. Kansere karşı bu da başka bir çalışma. Osmaniye Korkuteli Ata Üniversitesi. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi'ymiş Osmaniye'de maşallah. Bunlar da çalışma yapmış. Antioksidan, antimikrobiyal, karaciğeri güçlendirici, bağışıklığı güçlendirici, mikropları öldürücü özellikleri tespit edilmiştir diyor. Serbest radikalleri artırıcı, serbest radikalleri yok edici, bağışıklık sistemini güçlendirici. Çok güzel. Staphylococcus aureus biliyorsunuz hastane enfeksiyonuna sebep olan tehlikeli mikrop. Antibiyotiklere karşı dirençli. Onu bile yok edebiliyor. Staphylococcus aureus, Staphylococcus, Enterococcus faecalis, E. coli bakterisi vesaire vesaire her türlü bakteri, virüs, hatta kandidaya karşı etkili. Böyle bir çalışma yapmış Cumhuriyet Üniversitesi. Maşallah maşallah.